Merhaba arkadaşlar. Bugün çok ama çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Konumuz hepimizin ortak evi olan gezegenimiz, yani bizim yeşil vatanımız ve onu korumak için hepimize düşen görevlerden. Bu hani derler ya, sadece bir çevre meselesi değil, aslında hepimizin geleceğiyle ilgili dev bir sorumluluk.
Hadi gelin şöyle bir soruyla başlayalım. Vatanımızı bu kadar değerli, bu kadar yeşil kılan şey ne sizce? Gözlerinizi bir kapatıp düşünün. Aklınıza ilk ne geliyor? Belki o yemyeşil ormanlar, belki de masmavi denizlerimiz, değil mi? İşte bu soru bugünkü sohbetimizin tam da merkezinde olacak.
Peki o zaman şu yeşil vatan dediğimizde tam olarak neyi kastediyoruz, ona bir bakalım. Çünkü bu laf, inanın bana, coğrafi bir tanımdan çok daha fazlası. Aslında korumamız gereken ne kadar değerli bir mirasımız olduğunu anlatıyor.
Yeşil vatan dediğimiz şey aslında her şeyimiz. Nefes aldığımız havayı temizleyen o güzelim ormanlarımız, yazın serinlediğimiz denizlerimiz, içinde yaşadığımız şehirler ve tabii ki hayalini kurduğumuz geleceğimiz. Kısacası hepimizin ortak yuvası. Bu yuvayı korumak da doğal olarak hepimizin ortak görevi, değil mi?
Peki ama bu güzel yuvamızı tehdit eden o büyük sorun ne? Hani hep duyuyoruz ya, küresel ısınma diye. Tam olarak ne demek bu? Gelin şimdi bu işin arkasındaki bilimi böyle herkesin anlayacağı basit bir dille bir mercek altına alalım.
Gezegenimizin ısınmasının arkasındaki başrol oyuncusu sera gazları. Bakın bunu şöyle düşünebilirsiniz, çok basit. Dünyanın etrafında görünmez bir battaniye olduğunu hayal edin. Bu battaniye güneşten gelen ısıyı tutuyor ve gezegenimizi yaşanabilir sıcaklıkta tutuyor. Yani aslında bu battaniye iyi bir şey, doğal bir süreç. O olmasaydı burası buz gibi olurdu.
Şimdi geldik en kritik soruya. Bizi tam kıvamında sıcak tutan bu battaniye eğer olması gerekenden çok ama çok daha kalın hale gelirse ne olur? İşte bütün mesele, bütün sorun da tam olarak burada başlıyor.
Süreç aslında çok basit. 4 adımda özetleyebiliriz. Birincisi, güneş gezegenimizi ısıtıyor. Tamam. İkincisi, dünya da bu ısının bir kısmını doğal olarak uzaya geri yansıtıyor. Ama işte üçüncü adımda işler değişiyor. Bizim kullandığımız arabalardan, fabrikalardan çıkan o gazlar var ya, işte onlar o görünmez battaniyeyi fena halde kalınlaştırıyor. Bu da ısının dışarı çıkmasını engelliyor, hapsediyor. Sonuç ne oluyor? Dördüncü adım, gezegenimizin resmen ateşi çıkıyor. Yani küresel sıcaklık artıyor.
Peki gezegenin bu ateşi yükselince ne oluyor? Bu durum bizim canım yeşil vatanımızda ne gibi somut etkilere yol açıyor? Hadi şimdi gelin bu değişimin hayatımıza olan yansımalarına daha yakından bakalım.
Bakın, bu ısınma öyle soyut bir şey değil. Vatanımızda çok gerçek sorunlara yol açıyor. Mesela su kaynaklarımız azalıyor. Bu hem içtiğimiz suyu hem de tarladaki ürüne etkiliyor. Bizimle bu toprakları paylaşan bazı hayvan ve bitki türleri hayatta kalmakta zorlanıyor. Bir bakıyorsunuz aşırı fırtınalar, bir bakıyorsunuz seller, sonra bir de kuraklık. Hava durumu iyice dengesizleşiyor. Ve tabii o güzelim sahillerimizde yükselen deniz seviyesi yüzünden tehdit altında.
Evet, tablo biraz ciddi görünüyor, farkındayım ama sakın umutsuzluğa kapılmayın. Çünkü her büyük hikayede olduğu gibi bu hikayede de kahramanlara ihtiyaç var. Ve o kahramanlar, evet, sizlersiniz. Artık sorundan bahsedip durmayı bırakıp çözüme geçme zamanı geldi.
Ve şunu aklımızdan hiç çıkarmayalım. Gezegenimiz için en büyük tehdit onu bir başkasının kurtaracağına inanmaktır. Ne kadar doğru bir söz, değil mi? Yani değişimi başlatacak o sihirli güç dışarıda bir yerlerde değil. Tam da her birimizin içinde.
Bakın, önümüzde çok net bir yol ayrımı var. İki seçenekli bir gelecek. Eğer hiçbir şey yapmazsak su kıtlığı, risk altındaki hayvanlar, aşırı hava olayları, yani sorunlar büyümeye devam edecek. Ama eğer harekete geçersek, işte o zaman değerli suyumuzu, canlılarımızı, yuvamızı koruyabilir, çok daha güvenli bir gelecek inşa edebiliriz. Yani seçim tamamen bizim elimizde.
Peki, madem kahraman biziz, bizim süper güçlerimiz ne? Hiç merak etmeyin, yeşil vatanı korumak için gereken o süper güçler aslında hepimizde. Evet, hepimizde var. Birazdan göreceksiniz.
İşte karşınızda kahramanın alet çantası. Mesela ışıkları kapatma gücü. Odadan çıkarken o düğmeye basmak kadar basit. Ya da su tasarrufu kalkanı. Dişinizi fırçalarken musluğu kapatıyorsunuz, o kadar. Geri dönüşüm büyüsü var. Kağıdı, plastiği, camı ayırıp onlara yeni bir hayat veriyorsunuz. Bir de dikim gücü var. Bir ağaç dikip gezegenin nefes almasına yardım ediyorsunuz. Son olarak yürüme bilgeliği. Kısa mesafeler için araba yerine ayaklarımızı kullanıyoruz. Gördünüz mü? Kahraman olmak aslında bu kadar kolay.
Şunu asla unutmayın. Bu hikayenin sonunu sizler yazacaksınız. Gelecek sizin bugün atacağınız adımlarla şekillenecek. Bu hem çok umut verici hem de çok güçlü bir sorumluluk.
Attığınız her bir adım size ne kadar küçük görünürse görünsün, inanın bana hepsi bir araya geldiğinde devasa bir etki yaratıyor. Işığı kapatan o el, musluğu kapatan o bilinç, toprağa dikilen o tek bir fidan. Bunların hepsi yeşil vatanımızı koruyan çok güçlü birer kalkan aslında.
Ve şimdi bugünü en önemli soruyla bitirelim. Tüm bu konuştuklarımızdan sonra yeşil vatanımızın geleceği için ilk olarak hangi süper gücünüzü kullanmaya karar verdiniz? Cevabı kendinize verin ve o ilk adımı lütfen hemen bugün atın. Unutmayın, kahramanlık devasa eylemlerle değil, atılan o ilk küçücük adımla başlar.